Biri haca gitmiş, okumuşluğu yokmuş adamcağızın, Arafat Dağı'na çıkmış. Ya Rabbi, Şiho'nun ne diye geldiğini biliyorum, demeye ne gerekliği var demiş. Bunun tabii bir atkısı var, demeye ne gerekliliği var bunun?
Çok güzel, ver bana 2 dakika dayı.
Aldırdım elimden iki gözümü, nice kimselere diyorum eleman, diyorum eleman, diyorum eleman, diyorum eleman. 10-15 yaşlara girdiğim zaman yavaş yavaş düzen verdim sazıma. Ah 15 yaşlara girince hemen yavaş yavaş düzen verdim sazıma.
Düziçi Kamera.
Kim istemez şad olmayı cihandan, ben şad olsam yavur dağlı dertli, gönlüm şad olmaz, gönlüm şad olmaz, gönlüm şad olmaz, gönlüm şad olmaz. Felek bana gülmeyi dedi cihanda, ben gülersem felek razı olmaz. Felek bana gülmeyi diyor cihanda, ben güldüm mü felek razı olmaz. Geçirdim ömrümü havaya havaya, derdim bir kimseye, der bir kıyas, der bir kıyas, der bir kıyas, der bir kıyas. Her zaman her şey gönlümde bu yas. Sabır sabır teskin ediyorum özümü. Her zaman her şey gönülde bu yas. Sabırla teskin ediyorum özümü. 310'da geldim idi cihana, dünyaya bakmadım ben kana kana, ey, ben kana kana, ey, ben kana kana, ey, ben kana kana, ey. Sahar kadar böyle her şey bahane, kara kalem kara yazdı yazımı.
Sahar kadar böyleymiş her şey bahane. Şavkı kalem karayı yazmış yazmış. Böyle söyler Aşık Veysel. Gözleri kör olunca fena kahir etti yani.
Dillerine sağlık Mehmet emmi.
Güzelliğin on par etmeyi, şu bendeki aşk olmazsa, eğlenecek yer bulunmayız, gönüldeki köşk olmazsa. Eğlenecek yer bulunmayız, insandaki aşk olmazsa. Kim okurdu, kim yazardı, kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Kurt ile koyun gezerdi, fikir başka başka olmasa. Koyun ile kurt gezerdi, gönül başka başka olmasa.
Alkışlayacağım da elimde.
Güzel yüzün görünmezdi, bu aşk benden silinmezdi. Güle kıymat verilmezdi, eğer aşıklar olmasa. Güle kim kıymat verirdi, eğer aşıklar olmasa.
Çok yaşa Mehmet.
Mevla'dan aldım feryadı, Mevla'dan aldım feryadı. Bu işte dünyanın tadı, anılmazdı benim adım, Mevla'ya aşık olmasa. Kime vardı benim adım, Mevla'nın aşık olmasa. Evet, sevgili misafirler, değerli konuklarımız, gençliğiniz elden gitmeden, doktor behriz buyurmadan, kan, tansiyon, şeker demeden atın stresinizi, yiyin malınızı. Şimdi bulamıyorsunuz, domates 10 liraya çıktı mı satı bulamazsınız gayrı.
Zatı çıktı 8 liraya bu. Bu 8 liraya.
Oğlum, oğlum İstanbul'da senin kulağın biri sağırmış demek ki. Sen bizi düşüremezsin, sen bizi yanıltamam.